Teknoloji Kampüsü'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bu video içerisinde sizlere on üç ay boyunca sıfır olarak almış olduğum ve yüzde yüz kapasiteye sahip, batarya kapasitesine sahip olan telefonumun pil döngüsünü, pil sağlığını değerlendireceğiz. Bakalım on üç ay süre boyunca pil yüzdem kaça gelmiş? Bunun görüntüsünü de yine video içerisine aktaracağım arkadaşlar. Ve detaylıca bu video içerisinde neler yaptım, bir yıl boyunca, hatta bir yılı aşan bir süre boyunca ne kadarlık bir kayıp yaşamışım, sebepleri neler, artısı eksisi neler, onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu tarz videoların devamlılığı için arkadaşlar lütfen kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi ve kanalımızı üst sıralara çıkarmayı unutmayın. Aklınıza takılanları da lütfen yorumlar kısmında bizlere belirtin. Öncelikle hepinizin, e, kanalı yakından takip edenler bilir. E, yaklaşık bir on üç on dört ay önce X S Max aldım. Sıfır cihazımdı ve cihazı aldıktan sonra da yine kartlar kısmında bırakırım arkadaşlar. iPhone'da uzun pil ömrü nasıl sağlanır isimli bir video çektim. Yaklaşık da yirmi bin kişi izlemiş. Ee, birçok kişinin faydalandığını da düşünüyorum. Tabii ki o videoyu çektikten itibaren yine bir dört beş aylık kullanımım mevcuttu. Ona rağmen yüzde yüzdü o video içerisinde de. E, fakat şu an X S Max cihazımın pil döngüsü, yani pil sağlığı yüzde doksan üçe düşmüş durumda. Şimdi buna sebep olan etken, etmenler nedir? Bunları biraz ele alacağım. Telefonumun yaklaşık üç bin iki yüz miliamper bir, e, kapasitesi mevcut. Şimdi bu kapasite geriledi. yüzde doksan üç bir sağlık olduğu için, e, batarya ömründen kayıp verdik. Sanıyorum bu şu an iki bin dokuz yüz belki üç bin civarlarına gerilemiştir, e, pil kapasitem. Durum nasıl meydana geldi? Ondan biraz bahsetmek istiyorum. E, Covid on dokuz sürecine kadar benim pil sağlığım Mart iki bin yirmi, Nisan iki bin yirmi arası pil sağlığım arkadaşlar yüzde doksan sekiz seviyelerindeydi. yüzde doksan yedi veya yüzde doksan sekiz. Ee, çok net hatırlıyorum. Çünkü ben bu konularda hassas olduğum ve sizlere bu tarz içerikler, e, çekmek için sürekli telefonumdaki olup biten pil döngüsü, batarya döngüsü vesaire, e, bir takım performans düzeyine etki edecek durumları sürekli kontrol ederim. E, zaten teknolojiyle iç içe olduğum için de yakından sürekli bunları takip ediyorum. O süre zarfında çok güzeldi aslında. Yaklaşık, e, yedi sekiz aylık bir cihaz hala yüzde doksan sekiz, yüzde doksan yedi bir pil sağlığı gayet başarılıydı. Fakat korona ile birlikte yoğun bir telefon kullanım sürecine girdim. Aynı zamanda tüm YouTube içeriklerimi X S Max üzerinden çekip hatta zaman zaman, hatta şu an itibariyle, e, Eylül iki bin yirmideyiz. Yaklaşık son on beş yirmi videomu zaman zaman il dışında olduğum için telefon üzerinden editlemek durumunda kaldım. O yüzden bu süreçte özellikle Mayıs ayı itibariyle beraber çok yoğun kullandım telefonu. Hem video çektim, video çektikten sonra aynı videoyu bu cihazda iMovie tarafında renderladım.
Ve o aşamada hem video kaydı, zaman zaman dört K otuz F P S çektim. Ee, uzun videolar çekiyorum. otuz dakika, kırk dakika, yirmi beş dakika gibi video süreleri alıyor. Cihaz ısınıyor. Hemen akabinde, e, telefonda render alıyorum. Bunlar çok yoğun işlemci ve yoğun bir güç tüketimi sağlayan durumlar. Telefonda tabii haliyle çok ısınıyor. Isındığı vakitte bataryada yıpranmalar meydana geldi. E, hatta zaman zaman fazla ısındı. Tabii ki, e, iPhone'larda çok ısındı, aman telefon kapandı, yok video yarıda kesildi gibi durum söz konusu değil. Telefon cayır cayır da yansa çok sağlıklı bir şekilde dört K video çekimi ve render alabiliyorsunuz bu telefonlarda. Tabii ben bazen gittim bu telefonu render alırken buzluğa attım. Serin serin işlemi daha performanslı gerçekleştirmesi için, hem de bataryam ısınmaması adına. Velhasıl kelam doksan yediden sonra çok hızlı bir şekilde düşmeye başladı. Şu an yüzde doksan üç, az önce belirttiğim gibi. Çünkü telefonda haftada dört video, bazen üç video çekip haftada da dört render alma durumunu yaşadım. E, tabii ki, e, işlerimizden artık mobil çalışmaya da entegre olduğumuz için şirkete de gidip gelmiyorum. Sürekli telefon elde, hani bilgisayarım, e, arızalanmıştı tabii o süre zarfında da yaklaşık bir buçuk aydır da çok yoğun telefon kullanımım oldu o videoları editleme aşamasında. Çok yoğun kullanıp gerçek anlamıyla bu telefonu iliklerine kadar kullandığınızda pil ömrünüz hızlı bir şekilde aşınmaya başlıyor ve pil sağlığını kaybetmeye başlıyorsunuz. Şimdi normalde bu cihaz kullanımı nedir? Gündelik işlemlerinizi halledersiniz, resim çekilirsiniz, günün belli saatlerinde oyun oynarsınız, bir iki saatlik. Ee, video kaydı yaparsınız vesaire. Günlük işlerinizi halledersiniz. Sosyal medyada vakit geçirirsiniz. Zaman zaman video izlersiniz, dizinizi izlersiniz vesaire. Ama bunların bir sınırı olması gerekiyor. Nedir? iki saat sosyal medyalarda. Efendim işte bir saat ne bileyim video fotoğraf çekimdir. Bir saat oyun oynarsın. Bir saat maillerini kontrol edersin. Zaman zaman telefonla görüşürsün vesaire. Bu cihaz ve tüm cihazlar sık kullanılmaya. Yani sen bu telefonu aldın, gözünü açtın, uyandın onda aldın telefonu eline, WhatsApp mesaj, Instagram mesaj, oradan bir iki el P U B G atalım, öğlen bir daha P U B G atalım, akşam yatayım, işte akşama doğru bir Netflix'te dizimi izleyeyim, ondan sonra YouTube'a geçeyim, YouTube'da ne var ne yok ona bakayım, ondan sonra bir gündemi takip edeyim sürekli. Yani sen bu telefonu günde sekiz on saat kullanırsan bu telefonun bataryası çok hızlı bir şekilde zaten aşınacaktır ve pil kaybına maruz kalacaksındır ki benim son bir buçuk iki ayda yapmış olduğum gibi. Şimdi ben ne yaptım iki ayda, son iki ayda? Sürekli video çektim, video editledim, video çektim, video editledim.
Video izledim, işte sosyal medyaları takip ettim, bilgisayarım olmadığı için sürekli bu telefondan mail işlemlerimi, sosyal platformlardaki gözetimimi, işte web sitemize içerik üretimine kadar hepsini telefondan yaptım arkadaşlar. Ve sık cihaz kullandığım itibariyle de yüzde doksan yediden hızlı bir şekilde pil sağlığım düşmüş oldu. Bunun tek nedeni bu cihazları haddinden fazla sık kullanıp bataryayı aşındırmamız. Her ürünün, her cihazın belli bir aşınma, belli bir eskime durumu mevcut. Bu hatta endüstri mühendisliği adı altında derslerde gösteriliyor. Planlı eskitme vesaire çatısı altında. Yani bu olmasa bile şu giydiğiniz tişört senelerce giyseniz güneş tarafından, dış ortamlar koşulundan eskiyecek, rengi solacak, kumaşında deformalar olacaktır. Bu cihazlar da aynı bu şekilde. Ne kadar sık kullanırsanız o kadar çok aşıma sebep olacaktır. Ve ne kadar yoğun kullanırsanız bu cihazların pil sağlığı o kadar hızlı aşağıya düşecek ve size ilk sıfır halinden daha kötü bir performans sağlayacaktır. Bu telefonu oturaklı bir şekilde, yani e, adabınca kullanırsanız işte ne kadardır? Günde üç saat dört saat bir kullanımınız olur. Ondan sonra masanızda durur telefon. Telefon çalar, bakarsınız. Ara sıra haberler okur, gündemi takip edersiniz. Bu. Güzel bir şekilde de e, o video, yine kartlar tarafındaki bahsedeceğim videodaki e, işlemleri de uygularsanız telefonunuzun belki bir yıl süre zarfında yüzde doksan altı doksan beş seviyelerinde bir yıpranma payı olacaktır. Ama benim şu an yüzde doksan üç. Belki ilerleyen süreçlerde yüzde doksan ikiye kadar düşünecektir. E, çünkü iki aylık yoğun kullandım. Belki hala düşmeye devam ediyordur ama şu an yüzde doksan üçte. on üç ay sürede yüzde doksan üç, yani yüzde yedi oranında bir bataryayı eskitmişim. Pil sağlığımı düşürmüşüm. Benden daha çok yoğun kullananları takip ediyorum. Ee, mesela Reddit'te, yabancı platformlarda oradaki forumları takip ediyorum. Benden çok daha, mesela adam iPhone on bir almış. Ee, yaklaşık bir yıldır kullanıyor. Adamın pil sağlığı yüzde doksan, yüzde seksen dokuz mesela. Ama diyor ki ben telefondan oturuyorum sabaha akşama kadar Netflix'te dizi izliyorum. Bir yandan da telefonu şarja bağlıyor. Şarj ederken film izliyor, dizi izliyor, oyun izliyor. Telefon hem ısıya maruz kalıyor hem yoğun kullanıma, o esnada da bataryanın ısınıp pil ömrünün aşağı düşmesine sebebiyet veriyor. Bu gibi etkenler çok etkili. Bilginiz olsun. Burada on üç aylık bir deneyimimi de sizlere anlatmaya çalıştım. Hani sebebi nedir? Sebep olabilecek etkenler nelerdir? O video içerisinde de on beş dakika uzun uzun bahsetmiştim ama birebir yine kanlı canlı uzun deneyimimi sizlerle bu video içerisinde belirtmek istedim arkadaşlar. Ee, sizler Bu dediğim kriterlere dikkat edin. E, dikkat ederseniz de çok daha uzun yıllar bataryanızı değiştirmeden orijinal bataryayla sürece telefonunuzu kullanmaya çok sağlıklı bir şekilde devam edeceksiniz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olun. Yorumlarda belirtin. Ya abi şunu da ele al veya işte Emre'cim şunları da ele alıp bize deneyimler misin? Android ekosistemi olur, iOS ekosistemi olur. Her iki platformda da cihazım mevcut şu an. E, aklınıza gelenleri lütfen yorumlar kısmında belirtin. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.